Genel tepkime hız denklemine bakıldığında arkadaşlar, tepkimeye girenlerin ve oluşanların hızlarının ortalama hızlarının bir arada yazıldığı bir eşitliğimiz vardı. Burada H iki harcanan madde R H iki, H ikinin ortalama harcanma hızı anlamına gelir. Eşittir R C L iki klor gazının ortalama harcanma hızı, o da eşittir H C L gazının ortalama oluşma hızı olarak yazıldığında. Şimdi kısa yoldan şöyle söylüyorduk. Katsayıları hızların oranı olarak yazarsanız şuraya iki yazmam gerekecek. Eğer ben bu denklemi tam sayılarla yaz-, yazmamı istiyorlarsa, ki öncüllere baktığımızda hep tam sayı var. O zaman ne yapacağız? Böleni yok edecek türden en küçük bir kat alacağız. iki ile çarparsak, iki ile çarparsak bu şekilde sadeleşir. Bölen de gittiğine göre tam sayı katlarla verilmiş bu denklemi arıyoruz. Cevabımız Edirne oldu. İkinci soruya geçiyorum. Tepkimesinde C üç H sekiz gazının kütlesinin zamanla değişimi grafikte yukarıdaki gibidir. Buna göre bu tepkimedeki karbondioksit gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır? Ne arıyoruz? Karbondioksitin, karbondioksitin ortalama oluşma hızını yazalım. Karbondioksitin, R karbondioksit, ancak mol bölü dakika türünden arıyoruz. Burada ne var? Burada C üç H sekizin propanın kütlesi var. Şimdi arkadaşlar, o zaman bu propanın on beş saniyede on beş saniyede kaç gram harcandığı bize kaç mol harcandığını verir mi? O zaman hemen gramı, e, harcanan, şöyle yazalım. Harcanan propanın mol sayısı N C üç H sekiz eşittir. Kütle bölü mol kütlesinden, ki propanın mol kütlesi üç çarpı on ikiden otuz altı, sekiz çarpı birden sekiz, kırk dört yapıyor. Buradan ne çıktı sonucumuz arkadaşlar? yirmi iki bölü kırk dört çarpı ondan bir bölü yirmi, yani şöyle yazayım yirmi, yani sıfır nokta sıfır beş mol harcanmış. Şimdi denklemi kullanarak şöyle yapıyoruz. sıfır nokta sıfır beş mol on beş saniyede propan harcanana kadar birden üç karbondioksit oluşuyorsa sıfır nokta sıfır beşten sıfır nokta sıfır on beş mol karbondioksit oluşur diyebiliriz denkleme göre. O zaman buradan hemen yerine koyalım. Molce oluşma miktarını biliyoruz artık, sıfır nokta on beş mol. Peki kaç dakika geçti? on beş saniye geçti. Bakın saniye. O zaman on beş bölü altmış yaparsam dakikaya çevirmiş olurum. Buradan ne çıktı? on beşler gitti. Ters çevirdim, çarptım. sıfır virgül altmış mol bölü dakika çıktı sonucumuz. Cevap Denizli. Üçüncü soruya geçiyorum.
Evet. X gazının bir tepkimede harcanma sırasında derişiminin zamanla değişimi grafiği yukarıdaki gibidir demiş. Derişim değişimi verilmiş belirli zaman aralıklarında. Buna göre tepkime ilerledikçe hız azalır. Bakın arkadaşlar, tepkimede tepkime hızı kavramında birim zamandaki etkin çarpışma sayısına bakıyoruz. Derişim azaldıkça, derişim azaldıkça birim zamanda çarpışacak tanecik sayısı azalıyor anlamına gelir. Bu da tepkime ilerledikçe hızın azalacağı anlamına gelir. O yüzden her tepkimede her tepkimede tepkimeye girenlerin miktarı azaldıkça hızı azalır. O yüzden doğru. Y noktasındaki hız X noktasındakinden fazladır demiş. Y noktasına baktık. Y noktasına baktık. Şimdi tepkime hızı zaman geçtikçe azalıyordu. O yüzden Y noktasına geldiğimizde daha yirminci saniye ise mesela yirminci saniyede, Z noktasında kırkıncı saniyede. İlerledikçe daha çok azaldığını zaten grafikten de görebiliyorsunuz bak. Azalarak giden bir grafik var. O yüzden Y noktasındaki hız Z noktasındakinden daha fazladır. Bu da doğru. X gazının ortalama harcanma hızı belli zaman aralıklarındaki derişim değişiminden hesaplanır demiş. Şimdi bizim formülümüz neydi? R X, X'in harcanma hızı eşittir delta X, X'in derişim değişimi, son eksi ilk demek, bölü delta T idi. Yani bu derişim değişikliğinin hangi zaman aralığını aldığınızı bilmiyorum, fark etmez. Bu derişim değişikliği demek üstteki, alttaki de o değişiklik gerçekleşene kadar ki geçen zaman. Haliyle arkadaşlar e, belirli zaman aralıklarındaki derişim değişimi size hızı vermiş oluyor. Bu arada bu harcanma olayında son derişim eksi ilk derişim demek delta. Son eksi ilk demek olduğu için. Sonuç eksi çıkacak. O yüzden harcanmalarda bu formülün önüne eksi yazacağız ki hız negatif çıkamaz. Sonuç negatif çıkmasın diye. Belli zaman aralıklarındaki derişim değişiminden hesaplanır. Arkadaşlar formülümüz belirli zaman aralıklarındaki derişim değişimi anlamına geliyor zaten. O yüzden bu da doğru cevabımız Edirne. Dördüncü soruya geçiyorum. X ve Y elementleri arasında oluşan ve potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıdaki gibi olan iki x artı y eşittir üç z tepkimesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime ısı verendir demiş. Baktığımız zaman delta H ürünler küçüktür delta H girenler. Delta H girenleri karşıya atarsak tepkime entalpisini bulmuş oluruz. Eksi delta H girenler küçüktür sıfır. O zaman delta H ürünler eksi girenler küçüktür sıfır olduğu için tepkime entalpisi küçüktür sıfır çıktığına göre egzotermiktir, doğru. Z gazının molar oluşma ısısı eksi dört kilokaloridir demiş. Şimdi baktığımız zaman girenlerin potansiyeli şuraya yazayım. Y gazı üç Z gazı arkadaşlar. Girenlerin potansiyeli nedir arkadaşlar? sıfır. Bakın orada yazıyor. Toplam delta H girenler eşittir sıfır alınmış şurası. Ürünlerin potansiyeli de delta H ürünler burası. Şuraya da yazayım. Toplam işaretini de koyalım. Toplam delta H ürünler eşittir eksi on iki. Şimdi e, girenlerin toplam delta H'ı yani entalpisi sıfırsa o zaman elementlerden oluşan bir tepkime olduğunu anlıyoruz. Ve Z elementlerinden oluştuğu için bu tepkime Z için oluşumdur. Haliyle bu tepkimenin entalpisine Z'nin oluşum ısısı diyebiliriz. Ancak molar oluşum ısısı sormuş bakın. Molar demek için ne yapması, ne olması lazım? Burada Z'nin katsayısının ya bir olması lazım ya da biz çıkan sonucun çıkan sonucun üçte birini almamız lazım. Yani eksi dört. O yüzden molar oluşum ısısı eksi dörttür, doğru. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi seksen yedidir. İleri tepkime aktifleşme enerjisi şu kısım arkadaşlar. Girenlerden aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisine E A'ya kadar olan kısma ileri aktifleşme enerjisi diyoruz. sıfırdan seksen yediye seksen yedi çıkar sonuç. Ee, geri tepkimenin aktifleşme enerjisi ise işte şurası E A geri. E A geri de seksen yedi eksi eksi on ikiden doksan dokuzdur. Bu uzunluğu soruyor arkadaşlar. Bu uzunluğu bulacaksınız. Yani şundan niye ondan onu çıkarttık, öbüründen e, diğerini çıkarsaydık falan demiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu uzunluk, bu aradaki farkı buluyoruz sadece biz. Bu aradaki miktar bize uzunluğu veriyor ve poz-, pozitif çıkar. E A ileri ve E A geri, yani o aradaki farkı belirtir. O yüzden doğru. Tepkimenin hızı sabit hacimde ve sıcaklıkta basınç değişimi ile izlenebilir demiş. Sabit hacim ve sabit sıcaklıkta diyor. Hemen buna bakalım. Şimdi ne yapacağız hacim ve sıcaklık e, basınç değişikliği ilişkisini gütmek için ideal gaz denklemine başvuracağız. İdeal gaz denkleminde bakın ne demiş? Sabit hacim V sabit, Daha sonra sıcaklık da sabit. O zaman R de sabit sayı zaten. Şimdi baktığımız zaman mol basınç ilişkisi kaldı geriye. Eğer molsel bir artış olursa ya da azalış, basınç da değişecektir molle doğru orantılı olarak. Bakalım. iki mol ve bir mol gaz girmiş. üç mol gaz çıkmış. Girenlerin ürünler mol sayısı birbirine eşit çıktığına göre mol sayısı da ürünler yönünde ilerlerken değişmiyor. Zaten tek yönlü tepkime. Yanlış anlamayalım, denge düşünmeyelim hemen. Yani tepkimenin mol sayısı ürünler oluştukça değişmiyor. O yüzden de basıncı da değişmez. Yani basınç değişiminden bu tepkime hızı incelenemez. Gelelim beşinci soruya. Evet, bu soru biraz takıldığımız bir soru. Bakın arkadaşlar, lütfen tepkime, buraya önemli bir not yazıyorum. Tepkime hızı girenlerin derişimine bağlı yazılır. Denge değildir. Yani denge tepkimesi gibi zannediyoruz tepkime hızı ile ilgili soruları. Bu tepkime hızı sorusunda tepkime hızı ileri yöndeki tepkime ile ilgili yazılıyordur. Geri yöndeki tepkime hızı diye bir kavram tepkime hızında konuşmuyoruz. Bunu dengeye geldiğimizde konuşuyoruz. Denge tepkimelerinde hem ileri hem de geri yönde tepkime oluştuğu için ileri ve geri tepkime hızlarından bahsedebiliriz. Ama tepkime hızı kavramı ileri yönlü tepkime için, bakın zaten tek yönlü ok. Şurada da görüyorsunuz, tersinir değil. Yani ileri yön için konuşulur tepkime hızı. O yüzden buna göre çözeceğiz sorumuzu. Sabit hacimli kapta hacim sabitmiş, V sabit. Tepkimesi tek adımda gerçekleşirken, tek adımda diyor, tek basamaklı tepkimelerin tepkime hız ifadesi nasıl yazılırdı? Tepkime hızı eşittir K hız sabiti çarpı P C L üç gazı çarpı C L iki gazı şeklinde yazılır. Gazları ayrı ayrı ilave ediliyor. Gerçekleşirken bakın şu e, P, tepkime zaten orada var. Varken helyum gazı ilave ediliyor. Helyum gazı soy gazdır. Herhangi bir gazla tepkime oluşturmaz. Yani buradaki gazların, girenlerdeki gazların ürünle ilgilenmiyoruz biz. Çünkü bu tepkime hızı ileri tepkime hızı ile ilgili yazılır. Tek basamaklı olduğu için girenlerin e, derişimlerine göre yazdık. Katsayılarını da üs olarak yazacaktık olsaydı, şu an bir gözüküyor. Şimdi helyum koyduğumuzda herhangi bir P C L üçe ya, ya da klor gazına bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü onlarla tepkime falan vermez. Kabın hacmine bir şey yapar mı? V sabit. Hacme de bir şey yapamaz. O zaman P V N R T'den Ya da molarite eşittir N bölü V'den derişim anlamında düşünelim. E, girenlerin mol sayısı değişmiyor soy gaz katılınca. Hacim de değişmiyor. O zaman derişimler değişmez. O zaman tepkime hızı değişmez arkadaşlar. Sonra C L iki ekledim. Bakın ne yaptım? C L ikinin derişimini artırdım. O zaman ne yapacak? Tepkime hızı da doğru orantılı olarak artmış olacak. F C L beş. F C L beş gazı ürünlerde. Ürünlerdekinin ürünleri koymak tersine tepkime de değil bakın bu. Ürünleri koymak girenlerin derişimlerinde bir değişikliğe yol açmaz. O yüzden değişmez olacak. Cevabımız Ceyhan. Sabit basınçta gerçekleşen tepkimesi için sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi sabit basınçta gerçekleşiyor. Deney sonuçlarımız de, basıncın derişime etkisi vardır diye düşünülerek sabit basınç denmiş. Tepkimenin hız denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tip sorularda tepkimenin hızı deneysel yollarla ölçülme metodudur bu. Bu metotta biz tepkimenin tek basamaklı ya da çok basamaklı olup olmadığı hakkında bilgimiz olmadığı için deneysel yollarla tepkimenin hızına derişimlerin etkisini yargılıyoruz. <coughs> Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu tip sorularda ne yapacaktık? Herhangi bir derişimi olan bileşenin girenlerdeki tepkime hızına etkisinin olup olmadığını bilmek için diğer iki bileşenin derişimlerinin sabit tutulduğu iki deney seçiyoruz. Hemen birinci ve ikinci deneye baktığımız zaman birinci ve ikinci deneyde bakınız Y ve Z sabit. Sabit tutulmuş. O zaman X'in derişim değişiminin tepkime hızına etkisi var mı diye bakabiliriz. Çünkü orada bir değişiklik var. Ne olmuş arkadaşlar? Şu virgülü sağa kaydırırsam bir nokta altı çarpı on üzeri eksi beş olur. on üzeri eksi beşler eşitken dördün kaç katı? dördün dört katı on altı olmuş burada. Şunu hemen düzenleyeyim tekrar. Şurayı şöyle on altı diye düzelttiğim zaman dördün dört katı on altıdır. O yüzden tepkime hızı dört katına çıkmış. X ise iki katına çıkmış. O zaman X'in karesi kadar tepkime hızında artış gözlenmiş deriz ve X'in derişiminin karesiyle tepkime hızı orantılıdır deriz.
Şimdilik X'e göre tepkime hızı tek basamaklı gibi görünüyor. Çünkü katsayısı da burada da iki. Sonra arkadaşlar X'in derişim değişikliğinin hıza etkisini bulduk. Şimdi bir başka iki tepkime deney seçeceğiz. Ve o iki deneyden diğerlerinin derişim değişikliklerinin hıza etkisini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım mesela Y'yi sabit tuttuğumuz üçüncü ve dördüncü deney var. Z'nin etkisini bulabileceğimizi düşündüğüm. Sonra başka hangi deneyler olabilir mesela? Birinci ile üçüncü deney var. Y'nin derişim değişiminin hıza etkisi görülebiliyor. O zaman birinci ve üçüncü deneyi seçelim. Bakın Z'nin de derişimi sabit orada. Birinci ve üçüncü deneyde tepkime hızı orantılıdır. Bakın X'in ve Z'nin derişimi sabit kaldığı için Y'nin derişimi sadece hıza etki ediyordur. Y'nin derişimi baktık birden üçe gider, birden üçüncü deneye geçerken hızda bir değişim yok. Sabit. O zaman Y'nin derişiminin bir etkisi yok, sabit. O zaman Y'nin derişiminin üzerine sıfır yazdım. Etkisi yok tepkime hızına dedik. Şimdi baktığımız zaman girenlerde Y var. Ama tepkime hızında Y'nin yeri yoksa o zaman bu tepkime basamaklıdır çıktı. Ve basamaklı tepkimenin yavaş basamağında Y yoktur. Buradan bu sonuç çıktı. Tepkime hızını biliyorsunuz ki yavaş basamak belirler çok basamaklı tepkimelerde. O yüzden yavaş basamağa etki eden derişimler ancak tepkime hızını değiştirebilir. Eğer herhangi bir bileşenin derişimi tepkime hızına etki etmiyorsa yavaş basamakta o tepkimeye girmiyor anlamına gelir. Y'nin olduğu bölümü karaladık. Oranın artık etkisi yok. Ee, şimdi birinci ve e, birinci deneyi seçmeyelim. X'i sabit tutalım. İkinci ve dördüncü deneyde. X sabitken tepkime hızı orantılıdır. Z'nin derişim değişimiyle orantılı. Şimdi ikinci deneyi tekrar eski haline getirebilirim. Ya da şunu da on altının katı olarak yazabilirim. Şurası da otuz iki çarpı on üzeri eksi beş olsun. Bakın on altıdan ne oldu? iki katına çıktı. O zaman tepkime hızı iki katına çıkarken Z'nin derişimi de ne oluyor? iki katına çıkıyor. O zaman ikinin bir üssüyle, yani tepkime hızı orantılıdır. Z'nin derişiminin bir üssüyle çıktı. O nedenle şuraya yazalım.
Tepkime hızı eşittir K çarpı X'in karesi Z'nin bir üssü. Hatta buradan yavaş basamak da önerebiliyoruz. Bu tepkime hızı yavaş basamağa göre yazılmıştır. Yavaş basamakta girenlerde iki x üssünü katsayı olarak yazdım. Ç artı bir Z gazı ürünler şeklinde bir önerme yapabilirsiniz yavaş basamakla ilgili. Cevabımız iki x, x kare z olan C seçeneği çıktı. Şimdi bir diğer sorumuz yedinci soru. Hemen şurada. Yukarıdaki bir gaz tepkimesine ait deney sonuçları verilmiştir. Yine deneysel bir hız ölçülmüş. A sıfır virgül sekiz molar, B ise sıfır virgül iki molar olduğunda tepkime hızı kaç mol bölü litre saniye olur demiş. A'nın tepkime hızına etkisini, B'nin de tepkime hızına etkisini bulup tepkime hız denklemini yazarsak sıfır virgül sekiz ve sıfır virgül iki molarlık derişimlerin oluşturduğu hızı bulabiliriz dedim. Şimdi B'yi sabit tutmak için B'nin derişimi sabit olsun diye sabit olan birinci ve ikinci deneye bakarak deneyde tepkime hızı birden ikiye giderken tepkime hızı orantılıdır A'nın derişimiyle dedim. Baktık tepkime hızı birden ikiye giderken iki katına çıkıyor. A'nın derişimi ne oluyor? O da iki katına çıkıyor. O zaman A'nın derişiminin bir üssüyle orantılıdır tepkime hızı dedik. A'nın derişiminin bir üssünü yazdık. Sonra A'nın sabit tutulduğu, A sabit olan hmm, ikinci ve üçüncü deneyde tepkime hızı orantılıdır B'nin derişimiyle dedim. Tepkime hızında bir değişiklik varsa bu B'nin derişim değişikliğinin etkisidir. Tepkime hızı bakın dört katına çıkıyor sıfır virgül sekizden üç nokta ikiye dört katına çıktı. B'nin derişimi ise iki katına çıktı. O zaman B'nin derişiminin karesiyle orantılı olacak ki bu eşitlik sağlansın. Yani B'nin derişimi iki katına çıktığında totalde tepkime hızını dört katına çıkarsın. O yüzden tepkime hızı orantı eşittir B'nin derişiminin karesiyle orantılıdır yazacaktım, pardon. Şimdi bulduklarımıza göre tepkime hızını yazalım. Tepkime hızı eşittir K çarpı e, biraz şöyle daha uygun bir yere yazayım. Şimdi bulduklarımıza göre tepkime hızını yazalım. Tepkime hızı eşittir K çarpı A üzeri bir çarpı B üzeri iki çıktı arkadaşlar.
Şimdi buna göre sıfır nokta sekiz molara sıfır nokta iki molar olduğunda tepkime hızı kaçtır? Şunu deneylerden birini kullanmak istiyorum bunu bulmak için. Tepkime hızı biri kullanayım. Tepkime hızı bir eşittir K çarpı A'nın derişimi B'nin derişiminin karesi. Tepkime hızı eşittir. O da şu verilenlere göre olsun. Tepkime hızı X diyelim. K çarpı A'nın derişimi B'nin derişiminin karesi. Şimdi şuradan tepkime hızı birinci deneyde sıfır nokta dört mol bölü litre saniye eşittir. K çarpı A'nın derişimi sıfır nokta iki, B'nin derişimi sıfır nokta iki üzeri iki olacak. Bölü tepkime hızı X dedik sorudaki soru kökündeki hızı sorduğundan. K çarpı sıfır nokta sekiz sıfır nokta ikinin karesi oldu. Bakınız şunlar sadeleşti arkadaşlar. Şurada da K'lar gitti. sıfır nokta sekizde sıfır nokta iki sadeleşti. Burada dört kaldı. Attık karşıya. Tepkime hızı X eşittir bir nokta altı mol bölü litre saniye çıktı cevabımız Ceyhan. sekizinci soruya geldik. Derişimleri yukarıda verilen H G S O dört çözelti sülfürik asit çözeltilerine eşit parça büyüklüğünde krom metalleri ilave ediliyor. O zaman molleri eşit hepsinde N mol, N mol eşit parça büyüklüğünde diyor ya. N mol, oradan kütlece eşit olduğunu, yani molce eşit olduklarını gördük. Şimdi mesela e, hemen şuraya tepkimemize alırsak iki krom katısı artı üç H G S O dört suda çözeltisi krom üç sülfat artı üç H iki. Tepkimelerin hızları arasındaki ilişki. Bakın arkadaşlar, hepsi katı parçacıklar. Burada temas yüzeyi hepsinde aynı. Ancak derişimler biliyorsunuz tepkime hızını belirlerdi. Tepkime hızı eşittir K çarpı H G S O dördün derişimi üzeri üç çarpı krom katı. Katıların derişimi neydi? Katıların derişimi sabit birdi. O yüzden sıfır yazdık. Burası sabit bir olarak kaldı. Katıyı almamış olduk anlayacağınız. Buna göre şimdi e, birinci tepkimemizde sıfır nokta beş molar sülfürik asit var. İkinci tepkimemizde bir molar. Üçüncü tepkimemizde ise sıfır nokta beş molar. İkinci tepkimemizde derişim fazla. <clears throat> Derişim arttıkça tepkime hızı artar.
Şimdi derişim en fazla ikinci kapta. O yüzden baktık derişim fazla. Bir de arkadaşlar ne görüyoruz? Sıcaklıkları farklı bu kapların. O zaman sıcaklığın etkisini sıcaklık tepkime hızını artırır. Hocam egzotermik, endotermik hiçbir şey söylemediniz. Egzotermik, endotermik fark etmiyor çünkü. Sıcaklık her türlü tepkime hızını artırır. Tepkime hızı sıcaklıkla artacağına göre kırk santigrat derecelerde hız daha yüksek olacak yirmi beşe göre. Hem kırk santigrat derece hız sıcaklık yüksek hem de derişim yüksek. O yüzden ikide en fazla. Sonra ikide en fazla. Sonra derişimleri eşit olan ama sıcaklığı yüksek olan üçüncü kapta biraz daha az ikiye göre ve en düşükse birinci kapta. Cevabımız iki, üç, bir Denizli olacak. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Dokuzuncu sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Tepkimesinde kalsiyum karbonat katısının harcanma hızı yirmi gram bölü saniye olduğuna göre karbondioksit gazının oluşma hızı kaç mol bölü saniyedir? Şimdi karbondioksit katısının harcanma hızına göre bir hız verilmiş gram türünden ifadeyle. Hemen arkadaşlar bunu yirmi gram bir saniye harcanma hızı R kalsiyum karbonat kireç taşı eşittir yirmi gram bir saniyede harcanıyor olarak ifade ettiğimizde o zaman yirmi gram harcanırsa yirmi gram kalsiyum karbonat kaç mol yapar? N eşittir yirmi gram bölü yüz gram, sanırım yüz gramdı. Hesaplayayım. Kalsiyum kırk, karbon on iki, elli iki, üç tane oksijen kırk sekiz, yüz oldu. O zaman sıfır nokta iki mol kalsiyum karbonat bir saniyede harcanıyor diye çevirebilirim. Şimdi baktık soruda da mol bölü saniye istiyor. Karbondioksitin oluşma hızı mol bölü saniye. O zaman sıfır nokta iki mol kalsiyum karbonat harcanana kadar sıfır nokta iki mol karbondioksit oluşur. Ne kadar sürüyor? bir saniye. O zaman sıfır nokta iki mol bölü saniyedir karbondioksitin oluşma hızı. Soru on, son sorumuz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Tepkimesinde Y iki gazının ortalama harcanma hızı sıfır nokta üç mol bölü saniyedir. Buna göre on beş saniye sonra normal koşullarda kaç litre X Y üç gazı oluşur? Tepkime hızının sabit kaldığı varsayılacaktır dememiz lazım burada. Çünkü ortalama hızlar alıyoruz ve on beş saniye süreyle aynı hızda gitmesi gerekiyor bu sorunun doğru cevaplanabilmesi için. <clears throat> X iki gazı artı üç Y iki gazı reaksiyon iki X Y üç gazı. Şimdi baktığımız zaman sıfır virgül üç mol bir saniyede harcanan Y miktarı. O zaman sıfır virgül üç mol bir saniyede harcanırken kaç mol X Y üç oluşur? üçten iki oluştuğuna göre sıfır virgül üç molden sıfır nokta iki mol Y bir saniyede oluşur X Y üç. Buna göre bir saniyede sıfır virgül iki mol X Y üç oluşuyorsa on beş saniyede kaç mol oluşur deyip buradan oluşacak mol sayısını bulmamız gerekiyor. on beş çarpı sıfır virgül iki üç mol yapar. üç mol X Y üç oluşur. N eşittir V bölü yirmi iki nokta dört litrelik bir kuralımız vardı. Normal şartlardaki ideal gazlar için kurgulanmıştı. üç mol o zaman V bölü yirmi iki nokta dört mol litre bölü moldür. Yani bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre gelir. Attığımızda karşıya V eşittir altmış yedi nokta iki litre çıktı sonucumuz. Bu şekilde tepkime hızları ile ilgili birinci bölüm sorularını çözümünü yaptık. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.